Mülküme de zarar verebilir, arabama da zarar verebilir.
Biz özgür İstanbul gibi yerde özgür yaşamıyorsak ne kıymeti var? Biz rahat uyuyamıyoruz şu kıtırdan gece 12'ye kadar gece. Hiç değilse gece bile bizi rahat bırakmıyorlar.
Ne yapalım biz burada ne
İddialarına göre bunca insanın ne geceleri ne gündüzleri kaldı. Birçok yere şikayet ettiler ama sonuç alamadılar.
Böyle saçmalık mı olur?
Ve bu sorunun bir an önce çözülmesini istiyorlar.
Vallahi biz çok şikayetçi. Kurban olayım.
Bizim tek istediğimiz imar sorunumuzun çözülmesini istiyoruz.
Ben yokken burada haciz memuru, yanlarında avukat olduklarını belirten şahıslar direkt iş yerine gelip bizim sizle amcanızın organik bağını yakaladık. Biz buradaki tüm makineleri alacağız.
Böyle korkuttular, 100 bin liralık senet imzalatıp borca soktular. İddiaya göre niyetleri haciz oyunuyla dolandırmaktı ama davalık oldular.
Kendilerinin avukat dahi olmadığını tabii biz sonradan öğrendik.
Emre Ünlü, İzmir'de yaşayan bir iş insanı. Aynı işi yaptığı amcasıyla da 3 yıldır görüşmüyordu. Dolandırıcılar bunu öğrendi, fırsata çevirdi.
Borcun amcamın olduğunu ama bu tutarın benden tahsil edileceğini, hiçbir kurtuluşumun olmadığını, ya malları götüreceğiz ya da sen bize 133 bin liralık borcun 100 bin lirasını ödersen biz bu hacizi yapmayacağımızı direkt o şekilde bana söylediler.
İş yerine gelen bir icra memuru ve sözde iki avukat Emre Ünlü'yü korkuttu, 100 bin liralık senede imza attırdı.
Ya bizle anlaşırsın ya buradaki malları biz alırız götürürüz. Ben de o korkuyla ve baskı altında